Arkadaşlar merhabalar, tekrardan hoş geldiniz. Evet dostlarım, yeni sezona ait görseller geldi. X ipuçları geldi diyelim. Evet, diyor ki işte böyle partimiz bir aksilik olmadan başladı. Şu gümbürtüyü duydun mu şef? Bu ses köyümüzün altınlarından geliyor diyor. Yani etkinlik bitti arkadaşlar, yapacak bir şey yok. Güzel de etkinliğimiz ama bu arada gerçekten bu sezon etkinliğini beğendim açıkçası. Bir de size acının tarifini anlatamam ama gösterebilirim. <laughs> Klan oyunlarını yapmayı unutursanız bir de böyle bir sezonda <laughs> kitaptan da olursunuz, her şeyden de olursunuz. Yapacak bir şey yok. Şimdi dostlarım şuradan da bir %20'leri de alalım. Güzel. Buralar ilerledik. İyi, iki gün sonra zaten yeni sezon başlıyor dostlarım. Sezonun ilk görselleri dediğim gibi geldi. Her zaman sezona 2 gün kala arkadaşlar Supercell Store'da arka planın, daha doğrusu oyunun genelde arkadaşlar açılış ekranları oluyor bunlar. Bu açılış ekranlarında spoilerlar oluyor ve bu spoilerlarda bildiğiniz üzere kahramanların görselleri falan oluyor zaten. Ve bu arada bilginiz olsun diye söylüyorum. Her sezonun bitmesine yakın 2 gün kala arkadaşlar 2 kat puan ID Rivers puanı veriyor arkadaşlar. Ben de alacağım. Hatta şöyle bir şey yapacağım dostlar. ID Rivers'larıma bakabilir miyim? Şöyle 7710. Bir dakika. Şunu alsam kaç puan verecek? 700. 7700. 8000. Galiba arkadaşlar ben bu videoda bir tane de arka plan çekeceğim. Öyle gözüküyor. Bir tane bilet aldığım takdirde de buradan her şeyin kitabı gelecek. Pul kartı. Onun dışında bir inşaatçı kitabı, 25 taş ve 5 tane duvar yüzü. Ben her zaman alışverişlerimi Supercell Store'dan yapıyorum. Supercell kendi sitesi arkadaşlar. Sizler de herhangi bir şekilde bir şeyler alacaksanız oyun içi altın bilet olabilir, kostüm, arka plan. İçerik üretici kodumuz CLASHTUBER. Bunu yazıp ücretsiz bir şekilde beni destekleyebilirsiniz. Bunu yazmak tamamen ücretsiz. Kendi reklamını da yaptığıma göre hemen hızlı bir şekilde ödemeyi yapacağım. Arka planı alacağım ve şu fotoğrafı açmak istiyorum. Şöyle ödemeyi yaptım arkadaşlar. Evet, ödeme işleniyor ve şöyle hemen ID Rivers'a da gireceğim. <laughs> Konuşamadım. 100 tane de bonus game. Bu yoktu 100 taş. 100 taş da bedavadan mı verdim bilmiyorum. Allah razı olsun diyorum. 8410. Şimdi abicim bak burayı yenilemiyorlar. Direkt ben arka planı patlatıyorum şöyle. Hemen 8 puan arka planımı aldım. Clash of Clans'ı aç diyorum abicim öncelikle. Dadadan hemen Clash of Clans'ımız da açılsın dostlarım. Şöyle hemen taşlar, kitaplar, cartlar, curtlar gelecek bu hesaba. Altın biletimiz geldi, 25 taş. Kahraman kitabı, hero, okey 100 taş, 5 duvar yüzü ve pul kartını tamamladığım için de bir tane her şeyin kitabı geldi ve karışık arka plan. Evet abicim şunu da alalım. Hemen bir arka planımız daha oldu. Allah bereket versin. Ama arka planımız nerede? Kandırıldık mı? Bak tek tek mi geliyor bunlar? 25 taş geldi, 100 taş alındı, özel teklif alındı. Heh, karışık arka planımız da gelmiş oldu. Gayet güzel. Seviyorum bu arka planı. Çünkü oyunun, yani daha doğrusu Supercell'in tüm oyunlarının bir karışımı olduğu için gerçekten çok hoş bir arka plan. Supercell'ciyim teşekkür ediyorum diyerekten hızlı bir şekilde yeni sezonun açılış ekranını açalım. Şimdi açılış ekranı bu şekilde dostlarım. Direkt en kaliteli halini gösterebilirim. Burada zaten fark ettiyseniz bir önceki sezonun kostümleri de burada var. Zaten bir tanesi burada, kraliçe burada, kral burada. Kraliçe neredeydi?
Bu büyük koruyucu burada vesaire. Şimdi zaten direkt görüyorsunuz. Burada ben direkt Pekka kraliçe dikkatimi çekti. Bunun kral versiyonu var. Şimdi kraliçe versiyonu geldi arkadaşlar. Hayırlı uğurlu olsun diyorum. Hani ne kadar iyi olur bilmiyorum ama kral versiyonu Pekka kostümüyle ilk geldiği zaman hatırlıyorum. Gerçekten o zaman şartlarla konuşuyorum. İlk kostümler, oyunlar falan oyuna geliyor. Bir güzel yani ses çıkarmıştı. Şimdi hemen şurada Benten çakması bir tane abicim Ahtapot Kral var. Büyük bir Ahtapot Kral olacak dostlar. Burada yarısı ahtapot yarısı kral olan bir kostüm gelecek dostlar. Bu da kralın görünümü bu şekilde. Hemen gelelim. Şurada şampiyon var arkadaşlar. Öyle yakınlaştırdım. En yüksek görüntüsünü bu şekilde elde edebildik. Şampiyon da Yeti kostümüyle geliyor arkadaşlar. Bilmiyorum nasıl olacak, animasyonları nasıl olacak, yemin ediyorum bakmadım arkadaşlar. Yani büyük ihtimalle yarın bakacağım. Çünkü büyük ihtimalle yüklememiş olabilirler bizim demo hesabı bunların animasyonlarında. Bakmadım çünkü. Yani bildirim geliyor falan, öyle bakıyorum. Yani şu an için bu şekilde yine çizgi roman tarzında çizmişler. Yani yetimisler vesaire burada ama şampiyon belli, mızrağından belli. Kalkanında büyük ihtimalle yetimisleri mi fırlatacak, ne yapacak bilmiyorum. Şimdi gelelim abicim buraya. Evet. Yani belli hangisinin ne olduğu. Sağdaki büyük koruyucumuz kostümden belli zaten. Hani artık buradan belli, mor kapşonlusu falan elbisesi var. Ejderha yapmışlar. Ejder görünümlü dedemiz gelecek. Büyük ihtimalle, umuyorum. Etkinlik askeri değildir. Yani umarım. <laughs> Hemen yanında da arkadaşlar yine çirkin suratlımız sineğimiz var. Buradaki prens de arkadaşlar bilmiyorum. Ha, ne lan bu? A, tazı lan bu, bir dakika. Yani ejder diyecek miyim? Tazı lan bu. Tazıya benzetmişler arkadaşlar. Yani Pekka görünümlü kraliçemiz var. Bu jelibonmuş lan. Hatırladınız mı? Şu hayvan olan asker jelibon. O. Yani buradaki jelibon. Öfkeli jel. Heh bu. Ve bak bak bak, krala yapmalarının sebebi de tanıtım videosunda da kral daha. Büyük ihtimalle ismi Jelibon Kral olur, tamam mı? Pekka kraliçe olur. Yeti şampiyon. Tazı prens. Bu da ejderha koruyucu gibi böyle bir isimler de olabilir arkadaşlar. Bilmiyorum ne kadar mantıklı. Harbiden dürüstçe yazın arkadaşlar, kostümler nasıl? Yani değişik kostüm. Hani bir önceki sezona çok benziyor. Ama en azından tasarımlar bir tık daha farklı en azından. Direkt oyunun sade tasarımlarını koymamışlar. Yani bir öncekinden hiçbir fark yok. Hani bunun sade koruyucu tasarımıyla ne farkı var? Hiçbir şey yok. Sadece görünüşü çizgi roman tasarımı. Ama en azından bunlar farklı arkadaşlar. O yüzden hani geçen sezona kıyasladığıma göre daha iyi. Onu söyleyebilirim. Onun dışında acaba yeni bir şey var mı? Ona bakıyorum. Hani böyle bir spoiler ya ne bileyim yeni sezona gelecekse eğer bir ne bileyim Ekipman, cart curt. Yani şu an gözüme çarpan hiçbir şey yok arkadaşlar. Ama Clash-A-Rama sezonunun ikinci bölümü gibi düşünebilirsiniz. İkinci sezon hani gibi düşünebilirsiniz. Sanki ilk sezon mükemmelmiş gibi böyle devamını getiriyorlar. O da ayrı mesele. Şurası biraz dikkatimi çekti. Yerin altına inmişler. Goblin şeyi var. Goblin laboratuvarı tarzı bir şey var burada. Zaten ilk sezonun hatırlarsanız arka planında şeyler çöküyordu yerin altına. Acaba bunun devamı yerin altında falan mı geçecek? Bir an aklıma o geldi. Ya onun dışında başka da bir şey yok arkadaşlar. Yani şu an ekipman vesaire hiçbir şey dikkatimi çekmedi açıkçası. Bakalım yeni sezonda bizleri neler bekliyor gerçekten bilmiyorum. Sezon takvimi de büyük ihtimalle bu videoyu attıktan sonraki gün gelir genelde 29-30. Genelde bir gün önceden geliyor. 31'inde sezon takvimi geliyor arkadaşlar. Birinde de yeni sezonun artık içerikleri gelecek. Ama tahminimi söylüyorum arkadaşlar. İlk sezon biraz yerin üstündeydi. Ya bu sonra animasyonlarla batırıyorlardı. İkinci sezon yerin altında falan geçiyor olabilir. O vibe'ı aldım. Bir de kahramanlara her bir askerin görünümünü vermişler. İşte Pekka'dır, Tazı'dır, Ejderhadır, Yeti'dir, Jel'dir falan. Ha bu arada şu anki görmüş olduğunuz tasarımlar da yeni sezondan birlikte gelecek olan arka planın tasarımı arkadaşlar. Yine tasarım yine çizgi roman tarzında olacak. Büyük ihtimalle yerin altına biraz fazla detay ekleyebilirler. Hani bu şekilde bir açılış ekranı varsa. Çünkü bir önceki sezonda bu arkadaşlar yerin üstünde görüyorsunuz. Ayrıca notlarıma bakacak olursam atladığım bir şey var mı? Şu an için yok ama yarından itibaren bir sürü şeyin tanıtımı yapılacak arkadaşlar. Diyeceklerim şimdilik bu kadar. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere diyorum. Kendinize çok iyi bakın. Adios amigo. Bye bye.